Merhaba tekrardan. Ben Mert. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapıyorduk? Bunları pişiriyorduk. Hop yiyelim bir, bir tanesini. Hop, bir tane yine sonra yeriz. Bugün ne yapacağız? Hiç tatlımız kalmamış. Bugün biraz tahta keselim. Hızlı bir şekilde keselim. Hop. Bir. İki. Hemen tahta keseceğiz. Bugün madenlere iniyoruz. Maden maceramız başlayacak. Hop. Teşekkür ederim. Tarla yapacağız. Hop, teşekkür ederim hepiniz. Sandık yapacağız, her şeyden önemlisi. Sandığımız olacak. Sandığımıza eşyalarımızı bırakacağız. Aa, ama şey bitti. Neyse şunu açık keselim. Yeter bana zaten bu kadar odun. Hava kararıyor. Acilen kesebilsem iyi olur. Acilen kesmem lazım. Acilen. Hızlı oluyor. Tamam, hemen evime gidelim. Hemen evimize gidelim. Gece çok tehlikeli oluyor. Aman Allah'ım. Tamam, yok, sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Tamam. Etraf sessiz. Şu güzelliğe bakın. Evimizi kurduğum yer çok güzel bence. Hemen girelim evimize. Kapıyı açıp nasıl bıraktım sen benim. Bu bizim oda arkadaşımız. Bizle birlikte yatacak, bizle birlikte kalacak. Yatağımızı koyalım. Bakın biz burada işi, işlerimizi yapacağız. Şuraya sandık koyalım. Belki buraya şey yaparım. Maden girişini buraya yaparım. Biz de şurada yatarız. Ya ama çok kötü oldu orası. Biz de şurada yatarız. Evet, çok mükemmel oldu. Bir tane elmamızı yiyelim. Akşam ne yapacağız? Hemen şunları bir çevirelim. yirmi. Seni de çevirelim. İki tane sandık yapacağım. Evet, iki sandık süper. Alalım. Hop, bir, iki. Burayı güzel evet. Neyi bırakalım? Gereksiz şeyler şu anda. Senin gereksiz, senin gereksiz, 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 gereksiz. Tahtımız olsun yanımızda, herhangi bir şey olur. Yiyeceğimiz olsun, seni bırakalım. Tamamdır, bunlar mükemmel. Tamam, evet. İsterseniz yok, bir tane daha bir şey yapsak. Ne olur ne olmaz. Ee, kazma yapalım ki bir tane daha. Aşağıdaki herhangi bir sorunla karşılaşırsak. bir, iki, üç. Aşağıda herhangi bir sorunla karşılaşırsak, yani nasıl diyeyim, herhangi bir kazmamız biterse aniden hemen bunu kullanırız. Ben buraya yapacağım. Şuradan bir iş olacak. O zaman hop buradan başlıyoruz. Hızlı bir hızlı girelim. Hop. Tam açılmadı. Süper. Güzel.
Şöyle mi olsun gözüksün, yoksa şöyle gözükse daha mı iyi? Böyle gözükse daha iyi bence. O zaman böyle yapalım. Hop. Aşağı doğru böyle gidiyoruz. Hemen bir tane şey koyalım şimdiden. Hop. Süper. Aşağı doğru. Derinlere doğru gireceğiz. Derinlerde şey olacak. Ne olabilir? Hop. Süper. Hemen bunu nereye koyalım? Bunu da şöyle koyalım. Biraz daha aşağı gidiyoruz. Hop. Aşağılarda demir bulacağız. Ne bulacağız başka? Kömür bulacağız. Elmas bulmaya çalışacağız. Elmas için çok erken, aşırı erken. Ondan da elmas bulacağımı hiç sanmıyorum. Çok koyalım. Bugün madenlerde ne yapacağız? Maden maceramız iyidir. Kazmamız biterse yeter, kazmamız var. Hiç sorun çekeceğimi sanmıyorum. Evimde ışık var. Güzel, hiçbir mağaraya çıkmadım. Buna da seviniyorum. Çünkü mağarada canavarlar oluyor. Ölmek istemiyorum. Aşağı doğru gidip kazalım. Hop. Taşlarla ne yapacağız? Yol yaparız. Bir şeyler yapacağız. Yeni ev kuracağız. Kendimiz ağaç ev kuracağız. Hop, bir tane daha şöyle koyayım. Rahat rahat. Granitler. Ya. Granit. <laughs> Granitlerle pek bir şey yapacağımı sanmıyorum. Sesler duyuyorum. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Etrafı kazalım. Herhangi bir şey var mı? Varsa nerede? Herhangi bir yerde de olabilir. Hemen bunun arkasında da olabilir. Hiç bilmiyorum. İşimizi bir tane koyalım şöyle. Sesler duyuyorum. Yani bunun arkasında... Aa bakın buldum. Buldum. O demiri de buldum. Demir bulduk. Hemen onu kazıyoruz. Bir. Bir tane mi buldum? Ha iki. İki tane. Yeter bana şimdilik. Şimdi şuraya yavaşça açalım. Bir kontrol edelim. Var mı kimse? Ses geliyor. Ondan şuraya koyabilirsem. Süper. Şunu keselim. Hop, ilk kılıcımı alayım elime. Bakayım. Orada bir şey mi var? Yok yok yok. Tamam iniyorum. Hop güzel güzel güzel. Ama bir falan gelirse şöyle yapayım. Buradan karşılayacağımızı anlayalım. Şöyle de kazayım ki buradan falan gelirlerse. Hatta kapı vardı benim de ama kapıyı koydum değil mi? Şuraya bir belirgin bir işaret bırakmam lazım. Şöyle. Oo güzel. Bayağı demir buldum bugün. İlk günden çok demir. Muhteşem. Hepsini alırım. Mağaramız çok güzeldir. Hop. Hop. Üç tane mi demirdi? Ben burada daha fazla görmüştüm. Neyse şunları da alalım.
Etrafta biri var ya. Örümcek var. Sesi geliyor. Sesinden nefret ediyorum. Demir bulduk bayağı. Var mı altında yok. Tamam, alabilirim. Muhteşem. Hop, seni de alalım. Seni de alıp yukarı çıkalım. Burada, buraya bir bakayım. Burada herhangi bir şey var mı? Ha, burada herhangi bir şey yok. Tamam. Burada güvenli. Tamam, burası güvenli. Güvenli olan yer burası. Ama burası tehlikeli işte. Meşalem de kalmadı. Yavaş yavaş inelim. Oo. Oo, tahta. Oo. Hop. Benim kömür bulmadan bunları kalkışmayacağım. Burayı şimdilik bir kapatıyoruz. Şimdilik. Tekrar geleceğimizin habercisi olsun. on üç tane şey buldum. Geliştim yani. Hop, şunu kazalım. Hop hop çıkarız belki. Tamam, şunu da kazmak zorundayım. Hop, tamam, hop, bunu da kazayım. Meşale nerede? Meşale nerede? Ha, hop burada. Bunu da böyle koyayım. Seni de kazmak zorundayım. Tamamdır, mükemmel. Çıkalım. Şafak oldu mu? Hayır, Allah gece. Evimizin etrafına bakayım. Hiç, çok güzel. Hop. Bunları pişir, alalım şunu. Şunlar pişse dursun. Hop. Karnımız hiç aç değil. Hmm, kendime şey yapalım. Işığı bir hop. Etraf çok güzel. Dolunay falan yok. Yarım ay. Yeni ay ya da yok. Yeni ay değil bu. Hilal olması lazım. Onun için ben birazcık daha ağaç kessem iyi olur da. Şimdi kömür bulmam lazım. Kömür nasıl bulacağım? Mağarada bulacağım. Hiç etrafta bir mağara falan var mıdır? Ya da bakalım o mağaradan ilerleyelim. Eğer kömür bulamazsak olmadı çıkarız. Çok karanlık olursa da kaçarız. Yapacak bir şey yok bu konuda. Açalım kapıyı, kapatalım. Demirimizi alalım. dört adet demir süper. Hop hop hop. Ne yapıyoruz? Demir kazma. Hop, bir tane demir kazmamız yeter bize. Ama bir dakika ya. Orası şimdi çok tehlikeli olduğu için ben iki tane daha. Ne olur ne olmaz. Hani bir şey olur falan. Hop. Pardon. Hadi senden de alalım iki taneyi. Üç. Dört tane mi oldu? Hı.
Daha hızlı kasıyor. Demirlerimizi çok hızlı kullanıyoruz biliyorum ama yapacak hiçbir şey yok bu konuda. Ne yapacağım? Bir de bir tane daha demir pişmemiş mi? Süper. Bir de makas yapacağım. Neden? Makası neden yapacağım? Bunu tıraş edip tüylerini almak için. Hop. Koyuyorum. Koyuyorum. Çok güzel gün. İlk günden yani oyunun başlangıcında çok iş yaptık. Gündüz olmuş. Gündüzü mağarada mı geçirsem, burada mı geçirsem? Dışarı bir bakalım. Güneş yeni doğuyor. Odun toplayabilirim. Odun, to odun toplamayı tercih ederim. Ondan üç tane de alalım. Şey yapalım. Balta. Hayır ya, yanlış yaptım, olsun. O zaman bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Madende devam ediyoruz kaldığımız yerden. Oradan gitmeyeceğim, aşağı doğru devam edeceğim ben. Hop yukarısı bir, iki, üç, dört, beş. Hop bir, iki, üç, dört, bir. Yalnız şimdi karanlık olmaya başladı. Bir şey göre... Aha! Aha! Açmalı mıyım sizce? Kömür falan var mıdır? Önüme bir şey gelirse kaçarım. Hiçbir şey göremiyorum ki. Ben buradan Allah şunu çok yavaşlamadım. Hop şunu kırayım mı ki? Ben gündüz dışarıda mağaralarda kömür arayacağım. Allah! Ses duyuyorum. Yukarı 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 nasıl çıkacağım? Tamam. Sakin olun. Şurayı kapatayım, ne olur ne olmaz. Yukarı çıkıyoruz hızla. Hızla. Merhaba koyun. Nasılsın? Valla ben de kötüyüm bugün. Hadi hemen çıkalım da şuradan gidelim. Ne yapıyoruz? Etraftaki küçük çukurlarda şey arayacağız. Kömür. Çünkü orada canavarlar oluyor. Monsterlar oluyor. Ben şimdi girip ölmek istemiyorum. Yok. Karnımızın her şeye gitsin. Heh, bakın bunun gibi çukurlar. Bakalım inşallah vardır. Hiçbir şey yok. Olmaz. Pes ediyor muyuz? Tabii ki hayır. Kaldığımız yerden hızla devam edeceğiz. Orada ops. Asla yanına bile yaklaşmayın onun. Benim evim neredeydi biliyorsunuz değil mi? Şöyle unutmayın. Arkaya doğru gideceğim burada. Evimin nerede olduğunu oradan biliyorum. Kömür, kömür hiç yok mu? Yok. Kaybolursak da bir de kule yapmayı düşünüyorum etrafa. Ya da eve izler bırakabiliriz. Hani Hansel ve Gretel masalının. Ops! Oyun bukuna girdi. Hansel ve Gretel masalında olduğu gibi izler bırakırız. İzlerden kalsın, biz onlar ekmek bırakıyorken biz meşale bırakırız. Tabii kömür kömür bulamıyorsak odun kömürü yaparız en kötü ihtimalle.
Hiç mi yok ya? Hiç bir yerde bir tane bile şey yok mu? Ya. Şurada olması lazım. Mutlaka olması lazım. Bir suyun içine dalalım. Çıkalım hemen. Arkaya doğru koşturacağım. Saat on bir şu anda. on bir basınca. Gece olmasına yakın eve dönmem lazım. Gece hiç gece olmadan eve dönmem. Hop, kömür. Bir, iki, aa, bir tane. İki tane, süper süper. Güzel güzel. Kömür ihtiyacımızı karşılamış oluyorum. Süper. Tamam, eve dönelim. Ama çok az kömür aldık ya. Biz biraz daha kalıp zamanımız var da. Yaklaşık bir yedi saat falan var değil mi? Evet. Kill alsam daha tuğla yapmayacağım. Daha erken. Çok erken. Ops. Hiçbir şey yok. Sa- Aa, kömür. Oraya gitmem lazım. Ne yapayım? Suya atlayayım değil mi buradan? Hop. Buradan yukarı. Şuradan çıkmayı tercih ederim. Bunu keseceğiz büyük ihtimalle. Hop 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 hop. Teşekkür ederim. iki, dört adet kömür. Yok, altı adet. sekiz, sekiz. sekiz adet kömür bana gerçekten yeter. dokuz oldu. on oldu. on bir hatta. on dört adet. on altı olacak büyük ihtimal. on altı oldu, evet. on yedinci adeti de bulduk. on yedi kömür bayağı yeter bana. on yedi ile dördü çarpın. altmış sekiz, altmış sekiz tane bana bayağı yeter. Gidebilirim evime. Tamam, kömür ihtiyacımızı karşıladık. Kömür ihtiyacını nereden karşılıyoruz? Dağlara bakın. Çünkü bakın madende ölebilirsiniz. Hadi şanslıysanız maden kazarken bulursunuz. Ki muhtemelen biz de bulacağız. Ama ben bulamadım. Ama bilmiyorum, siz kesinlikle bulursunuz. Biz eve gidelim buradan. Ev buradaydı. Güneşe bakalım. Güneş de bulutlardan gözükmüyor ki. Hemen biz eve dönelim. Hemen. Koş. Eve gidiyoruz. Etraf çok sessiz. Canavarlardan uzak. Gündüz olunca canavarların çoğu yok oluyor. Creeper'lar hariç. Ve ben bu bölgede daha çok canavar beklerdim açıkçası. Şuranın içinde lav var. Dikkat edin. Hop. bir, iki, üç. Evimiz hemen şuranın arkasında. Su da var eve yakın. Pek yakın olmasa da ben yakın diyorum. Hop, suya düşme. Ya. Neyse hemen çıkarız. Gece olmadan hemen gitmeliyiz eve. Koş koş koş.
Tamam, evin etrafından dönüyoruz. Şunu tırman, tırmanmaktansa evin etrafından tur atmayı tercih ederim. Kum taşı daha hiç gerek yok bana. Daha hiç gerçekten hiç gerek yok. Şuradan etrafından geçelim ki dönelim gidelim. Hop bir, iki, üç, hop. Hop dibe, hadi be. Çok az kalmıştı. Atlayın. Aa, kömür. Kömür. Siz de gördünüz mü? Bakın şurada. Hop. Hop. Tamamdır. Bir tane kömür için buraya kadar tırmandık. Sırf bir tane kömür için. Etrafta var mı daha? Yokmuş. Olsun. Bir tane kömür bir tane kömürdür. Hop hop. Tamamdır. Evimize varıyoruz. Vardık da. Atlayın. Yukarı çıkın. Tamamdır. Ben böyle çıkmayı tercih ederim. Diğer türlü çok zor oluyor. Hop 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 hop. Hadi. Atlayamam. Atlayamam. Ah be, düştüm. Evim benim neredeydi? Buradan niye çıkmaya tırmanmaya çalışıyorum ki ben? Evimin öncesinde yukarısında değildi. Şuradan gidelim. Sizi keseyim mi? Keseyim çünkü benim bir şeye ihtiyacım var. Yiyeceğim çok az kaldı. Yiyeceğim, yiyecek için kesiyorum. Ya, sakın yanlış anlamayın. Ay aşağı düşme, aşağı düşmeseydim keşke iyiydi. Kömür var mı? Bakayım burada var. Muhteşem. Muhteşem. Bugün çok güzel gün. Hop. Tamam, kömür bayağı aldım. Bayağı kömürüm oldu artık. Kömür sıkıntısı çekeceğimi hiç sanmıyorum. Hatta bayağı çıktı bakın buradan da. Çık çıkma, çıkmaya devam ediyor hala. Oo iyi. Tamam, bayağı kömür etti bana. Buraya kadar yeter. Aşağıya bir yavaşça bakacağım ne varmış. Herhangi bir şey var mı? Yok. Yok yok. Tamam süper. Yukarı çıkıp eve gitmem lazım. Gece olmaya başladı bile. Buradan gidelim. Eve gitmem lazım. Hadi. Bir tane daha azaltın sağlık barım. Hemen yerim. Çünkü bir tanesi dört tane getiriyor. Hiç ziyan etmek istemiyorum boşa. Evimizi kaybettik. Mükemmel. Ve bu dağın arkasındaydı diye hatırlıyorum. Biz dağın önüne geçtik. Ya buradan buradan gidiyoruz. Tamam, doğru yerdeyiz. Lavın oraya yakın bir yerde. Lava yakındı. Su, evet, tamam, doğru yerden gidiyoruz. Şu dağın arkasından bir tane. Ya bu değil ya. Şuraya doğru gidelim. Ops, tekrar düşmeyelim madene. Tamam, doğru doğru buradan gideceğiz. Eğer lav varsa geri döneceğim.
Burada lav yok. Burada da yok. Lavlı olan bir yerde. Muhteşem ya. Evimizi ilk günden kaybediyoruz. Hansel Gretel masalını keşke yapsaydım. Gerçi onu da koyunlar falan yer yıkar. Evimizi bulmak için ilerleyen bölümlerde şey yapacağım. Kule. Büyük bir kule. Yanlış yerden gittim ya ben. O doğru doğru buradan. Hoplayın. Bunun arkasında olması lazım. Bakın bunları biz kestik yanlış hatırlamıyorsam. Evimizi kaybettik. Mükemmel. Neyse hemen evimizi buluruz. Rahat olun. Yalnız geri gideceğim büyük ihtimal bayağı bir süre. Şuranın arkasında da değilse değil ve evimiz de arkada. Boşa geldik buralara. Hoplayın, hızlı gidin. Hızlı. Neyse. Bunu unutmayın. Etrafa meşaleler koyacağım evimin. Evimi rahatça bulacağım ondan sonra. Bunun gibi kaybolmayacağım ve artık kule yapacağım. Kuleden de rahat rahat bulabilirim. Az önce doğru yöne doğru gidiyorduk. Kafam karıştı ve gece oluyor. Gece olmadan evimi bulmam şarttı. Allah, çok hızlı gitmem lazım artık. Oyalanmamam lazım. Doğru yoldan gitmem lazım. Aman Allah'ım, geceye kaldık. Ya. Allah burada. Ha, biz buranın arkasında ev. <gasps> Zombi sesi duydum. Hemen. Tam buranın arkasında ev. Hemen gidelim eve. Hemen. Bakın evin orada ışıklar olması lazım. Ev nerede? Ev nerede? Hayır, yapma bunu bana. Daha yemeyeceğim. Ya gece. Şu anda canavar yok etrafta, güzel. Mükemmel. Creeper bakın orada. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın orada. Bakın şimdi şimdi daha rahat görürsünüz. Şuradan dolaşacağım. Geceliğin evi aramak kadar korkunç bir şey yok ha.
Evimi bulayım ya da zombi. Bakın zombi geliyor geliyor geliyor. Hop, yanından geçiyoruz. Çünkü zombiler yavaştır. Ama creeper'lar hızlıdır. Koş koş. Ben gece bunların etrafında koşturmak istemiyorum hiç. Ben şimdi etrafını dönüp de yanlış yere yöne gidiyorum yine. Dön hızlı dön. Ya tırmanacağım ben. Çok bayağı var. Şuradan tamam, güvendeyiz şu anda. Hiç etrafta canavar falan yok. Olsaydı var ya şu anda bitmiştim ben. Hop. Hop. Tamamdır, mükemmel. Evet. Evimiz muhtemelen karşıda bir yerde. Bakın yavaş yavaş ineceğim şuradan. Örümcek. Buradan inemem. Buradan inemem. Kesinlikle buradan inemem. Karşıdan. Hop. Bir tane yiyelim hemen. Yiyeceğimiz de kalmadı. Sabah olmadan ne yapacağım? Hop, mağaraya hiç düşmek istemiyorum. Allah, yanında creeper'lar. İkisi de peşimi kovalıyorlar. Ya lav vardı. Lavın orada bir yerde evim benim. Unutmayın. Lav vardı. Lavın etrafında bir yerde evim var. Hızlı bir şekilde bulacağım evimi. Oo. Tam evime yakınım. Ya burada olman şart değil mi evim? Ben evimi buraya kurmuştum. Olmazsa yeni ev yapacağız. Evimi kaybettim. Mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. Of. Evimi bulduktan sonra siz şu anda sıkılıyorsunuz eminim. O yüzden Allah! Kaç kaç koş koş. Bak iş yukarıdadır. Ben videoyu kesiyorum. Evimi bulduğumda sizlerle beraberim. Allah bir daha o kadarsa. Evimi bulduğumda sizlerle beraberim. Merhabalar tekrardan. Bayağı bir aradım. on beş yirmi dakika boyunca aradım evi. Sonra bakın nasıl bulduğumu göstereyim size. Tabii yolda birkaç tane hayvan da kestim. Karnım çok acıktı.
Bakın. Göstereyim size nasıl bulduğumu. Şuradaki lavı, lavı görmeseydim ben bu evi hayatta bulamazdım. Mutlaka bir daha evden uzaklaşmadan önce mutlaka şey yapın. İşaret bırakın. Bakın karşıda lav var. Ve su var. Brink, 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 nereye, brink'in nereye görme. Bakın lav işte. Görmeseydim hayatta ben buraya ulaşamazdım. Hemen evimize dönüyoruz. Bayağı bir aradım ama. Karşısından geçelim. Hop hop hop. Evimize geldik. Vardık. Girelim. Yemeğimizi pişirelim hemen. Hop, merhaba koyuncuk. İki tane alırız. Seni bırakalım. kırk tane. Aa, dört tane varmış. Keşke onu kullansaydık. İki taneyi bırakalım. Neyi bırakalım başka? Seni alıp bir tıraş edelim haliyle. Bir tane mi çıktı? Yünümüzü seni buraya bırakıyoruz. Çiçeğimizi seni vır zıvırları şöyle hop, sen vır zıvır değilsin. Sen şöyle. Sen, sen bana lazım olanlar her şeyi alayım ben kendime. Tamam, bir stack kırk kömür daha süper. on dört tane de sen bana lazımsın. Muhteşem. Bugünkü bölümümüzü burada bitirirken bir tane de yiyelim. Evet, bugünkü bölümümüzü burada bitiriyoruz. Gelecek bölüm devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.